Günaydın kıymetli insanlar. Bugün günlerden on üç Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi, beş sıfır altı. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat T V Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Şu an doların satış fiyatı on dokuz T L elli sekiz kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi bir T L yirmi dört kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin iki yüz altmış beş T L altmış üç kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi dört T L otuz yedi kuruş. Gümüşün satış fiyatı on beş T L on bir kuruş. Platinin satış fiyatı altı yüz altmış beş T L elli iki kuruş. Çeyrek altın iki bin doksan bir T L kırk bir kuruş. Yarım altın dört bin yüz seksen iki T L seksen bir kuruş. Tam altının fiyatı sekiz bin üç yüz altmış beş T L altmış üç kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı sekiz bin beş yüz yirmi T L doksan sekiz kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı beş bin üç yüz kırk altı virgül kırk bir. BIST yüzün fiyatı dört bin yedi yüz doksan beş virgül altmış bir. BIST Sinay yedi bin üç yüz yirmi virgül seksen bir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı beş yüz doksan bin sekiz yüz kırk yedi T L. Ethereum'un fiyatı otuz dokuz bin sekiz yüz altmış T L. Avax'ın fiyatı üç yüz otuz üç T L on iki kuruş. Tether'ın fiyatı yirmi iki T L dört kuruş. U S D Coin'in fiyatı yirmi iki T L beş kuruş. Ripple'ın fiyatı dokuz T L kırk iki kuruş. Cardano'nun fiyatı sekiz T L on kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı kırk dört bin dört yüz on dört T L. Maker'ın fiyatı on dört bin kırk iki T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. sekiz virgül altmış bir artışla A G I X T R Y beş T L elli üç kuruş, sekiz virgül kırk bir artışla A R B T R Y yirmi beş T L elli üç kuruş, sekiz virgül yirmi sekiz artışla B L U R T R Y on T L elli kuruş, sekiz virgül on iki artışla R L C T R Y otuz üç T L kırk kuruş, yedi virgül doksan dört artışla L U N C T R Y sıfır T L yedi virgül yirmi altı artışla R N D R T R Y otuz dokuz T L otuz yedi kuruş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.